Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda bebekler için en faydalı un çeşitlerinden bahsedeceğim. Hem yetişkinler hem de bebekler için sağlıklı unları sizler için araştırdım. Sizler de beyaz un yerine alternatif olarak bu unları kullanabilirsiniz. Bu unların beyaz una kıyasla yağ oranı daha azdır ve vitamin ve mineral oranı daha fazladır. Bu nedenle bunları tercih edebilirsiniz. Tam buğday unu beyaz una göre dört kat daha fazla vitamin ve mineral içerir. Siyez unu anne sütünü artırır, ayrıca bebek gelişimini destekler, radyasyona karşı da korur. Badem unu bol liflidir ve sindirime çok iyi gelir. Kek ve kurabiyelere çok uyumludur. Yulaf unu besin değeri yüksektir. Lif konusunda da oldukça değerlidir. Gluten içerir. Ruşeym unu şeker yeme isteğini azaltır, saç ve tırnakların daha güçlü olmasına yardımcı olur. Karabuğday unu karaciğer dostudur, kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü artırır. Keçiboynuzu unu kansızlık, grip ve kemik erimesine iyi gelir, tatlandırıcı olarak kullanılabilir. Kinoa unu tüm amino asitleri içeren nadir bitkisel protein kaynaklarıdır. Diğer tahıllara göre iki kat fazla lif içerir. Hindistan cevizi unu gluten içermez. Marketten alınan Hindistan cevizini robottan geçirerek un haline getirebilirsiniz. Nohut unu gluten içermez, protein bakımından zengin ve iyi bir lif kaynağıdır. Yine kendiniz nohut unu yapabilirsiniz.